Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz. Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.
BIST yüz endeksi, dün de son zamanlardaki gibi yine güne alıcılı başlasa da günü yüzde bir virgül sıfır altı azalışla dokuz bin beş yüz altmış altı puandan tamamladı. Mali endeks yüzde sıfır virgül otuz sekiz, sanayi endeksi yüzde bir virgül seksen dört, hizmetler endeksi yüzde bir virgül elli sekiz ve teknoloji endeksi yüzde bir virgül seksen üç değer kaybetti. BIST yüz endeksine dahil hisselerin yirmi biri prim yaptı, yetmiş sekizi geriledi, biri sabit kaldı. Türk Hava Yolları, Türkiye İş Bankası, C, Ereğli Demir Çelik, Yapı ve Kredi Bankası ile Koza Altın en çok işlem gören hisse senetleri oldu. Dün yurt içinde açıklanan mevsimsellikten arındırılmış reel kesim güven endeksi Ağustos ayında bir önceki aya göre sıfır nokta yedi puan azalarak doksan sekiz nokta sıfır olarak gerçekleşti. Bugün T C M B'nin P P K toplantı tutanakları özetleri açıklanacak olup özetlerde para politikasıyla ilgili mesajlar takip edilecek. Yurt dışındaysa dün kapalı olan İngiltere piyasaları bugün açılırken, A B D'de Haziran ayı konut fiyat endeksi, tüketici güven endeksi ve Richmond Fed imalat endeksi gibi veriler izlenecek. Endekste dokuz bin yedi yüz direnç, dokuz bin dört yüz elli ise destek olarak öne çıkıyor. Endeksin güne yatay başlamasını bekliyoruz.